Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Among Ay dilim tutuldu arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Mini One Mini World oynuyoruz arkadaşlar. Karakterim böyle arkadaşlar. Size bunu göstermek istemiştim. Bir de size arkadaşlar bir şey göstereceğim. Markete giriyorsunuz arkadaşlar. Parça diyorsunuz. Sonra bedava diyoruz ya. Şuna tıkladığım mı buradan Mini World Roblox var ya. Roblox'ta Robux var ya. Ama benim Robux'um yok. Roblox'ta Robux'lar var ya. İşte işte Mini World'de de öyle bir şey var. Bakın bunlar şimdi paralı arkadaşlar. Biliyor musunuz? Bakın bu paralı. Şuraya bir şifre var. Onu yazarsanız size buradaki tüm her şey bedava olur. Ama bir şifreyi bilmiyorsanız yazmayın. Bunlar şimdi paralı. Videomuza arkadaşlar geçelim şimdi. Arkadaşlar geldik. Burası benim evimde, hatırlıyorsunuz. Bir de arkadaşlar buraya geliyorsunuz ya. Normalde şuradan paketlere girdiniz mi arkadaşlar bir şey alamıyorsunuz. Buraya ben girdim şimdi arkadaşlar. Girdikten sonra buraya geliyorum. Paket yazıyor ya, buradan pakete giriyorum. Buradan bir şeyler falan alınabiliyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Şimdi bakayım benim kıyafetlerim nerede arkadaşlar? Şimdi ben gelip burada elmaslarım var arkadaşlar. Mini World yeni çekiyorum. Size bunları yaparken göstermemiştim. Burası şimdi benim evim. Burada elmaslarım falan var. Hayatta kalma olmuyor. Ayarlara gidiyorum. Bakın arkadaşlar şurada çoklu çok oyuncu çok oyuncu aç yazıyor ya. Ama bakın arkadaşlar açılmıyor. O çok oyuncu yazıyor ya, onun altında değiştir modu diyor. Onu tıkladığınız normalde normal mod oluyor. Ha, normal modu açıyorsun. Onu tıkladım hayatta kalma oluyor. Ama gerçek hayatta kalma açmışsanız ona tıkladınız mı arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar ben de gerçek hayatta kalma yaptım. Bugün sizinle birlikte maden falan yaparız arkadaşlar. Ama benim üstüme birazcık zırh yapmam lazım. Bir de canımı görüyor musunuz arkadaşlar? En iyisi ben ne yapayım arkadaşlar? Biliyor musunuz? Canım şimdi beş ya. Geleyim yüksek bir yerde aşağı atlayayım. Tabudan olur, can gider.
Ve öldüm arkadaşlar. Onayla diyorum. Evimde doğdum bakın. Eşyalarım şimdi gitti ya, bak canım da yüzlendi. Eşyalarım ama gitti, ama nerede? Eşyalarım direkt şurada arkadaşlar. Çünkü ben burada öldüm ya. Ondan buradan atladım. Ondan böyle oldum. Arkadaşlar. Bugün birazcık hastayım arkadaşlar. Öksürebilirim bakın. Ok yapmıştım burada kendime. Oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god. Arkadaşlar acayip güzel. Bakın ok falan böyle atabiliyoruz. Madene inebiliyoruz. Ben köpekle evcilleştirdim. Köpek neyle evcilleştiriliyor arkadaşlar biliyor musunuz? Kemikle. Kemik, şu bir domuz adamlar var, geceleri çıkıyor. Domuz gibi bir yaratık zombi normalde. O, onları öldürdüm bir et çıkıyor. O et yiyorsun. Onun kemiği evcilleştiriyor köpeğiniz size arkadaşlar. Bir şey göstereyim mi arkadaşlar şimdi size? Bakın. Bir benim şurada madenim var. Bakın şu yerde. Madenimi görüyor musunuz? Aşağı buraya iniyorsunuz, iniyorsunuz arkadaşlar. Şuraya atlıyorsunuz maden. Bir tane gizli bir yerde madenim var arkadaşlar. Göstereceğim size de o madeni. Geliyoruz. Size göstereceğim ben şimdi. Geliyoruz. Arkadaşlar sence bir maden var. Ama maden nerede? Şu beyaz ağaç var ya, bir tane sarılı. Aa bak şu var. Maden şimdi bunun neresinde? Tabii ki de arkadaşlar önünde. Bakın arkadaşlar bir de buradan iniliyor. Gördünüz mü? Burası daha derin. Giyelim bir bunu bir ilk önce. Bizi korusun değil mi arkadaşlar? Pantolonumun canı çok azalmış. Orada şuradan taş alalım ve üstüne koyalım. Arkadaşlar çakmayayım diye böyle koyuyorum. Altına doğru hemen öyle koyarsam hem taş düşer hem de çok çakar. Arkadaşlar ondan ben öyle koyuyorum. Ağacın ev önüne bir gizli geçit kazın ya da maden maden üstünde örtün. Gizli elmas dolusu madenim var benim orada. Arkadaşlar biliyor musunuz? Arkadaşlar Arkadaşlar burada biliyor musunuz? Şey şeker kamışı var arkadaşlar. Bakın bedava var. Burada da havuz varmış. Gidelim mi? Oh oh. Hadi yandan gittim arkadaşlar. Havuzda. Havuzda. Valla. Şimdi bir maden arıyorum. Nereden madene inebilirim? Onu arıyorum arkadaşlar. Bu bloğu da çok merak ettim ha. Ne bloğu? Tuğla mı ne? Ben bu blokları alırım arkadaşlar. Bu bloklar işime yarıyor. Aa, bunları kırdım mı? Hmm, bunlar taş. Arkadaşlar. Taş blok. Arkadaşlar taş taş. Üçlü taşlar. Hemen çıkmam lazım denizden. Şunu alayım ve hoppala dedik arkadaşlar. Çıktık şimdi bu denizden. Böyle gidiyoruz, gidiyoruz. Hadi ve yukarıya çık çıkıyoruz. on tane varmış. Şimdi arkadaşlar madene gidiyoruz. O arkadaşlar yani yuppi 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 ya. Arkadaşlar ne yapacaktım ben? Kurt buldum. Kurtu direkt evcilleştirmeliyim. Eve koş. Arkadaşlar eve koşuyorum. Alacağım. Acil koş koş. Hadi. Hadi koş. Jet ayakkabı giymem lazım. E ayakkabı. Jet ayakkabı arkadaşlar çok hızlı gidiyor. Yani elmas ayakkabı. Denizde bile brrrr deyip hızlı gidiyor. Ama yaratıcı modunda olmuyor. Arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi böyle geliyoruz. Evim tam da bura. Ya of. Ya of. İnşallah kaybolmaz. Aa, yani arkadaşlar. İnşallah kaybolursa biterim ya. Kaç yıllık kemik taşıyorum biliyor musunuz? Arkadaşlar böyle geliyoruz. Gidelim evime.
Ay, çok güzel. Bugün sizlerle beraber böyle elmas kazma videoları falan yaparız. Arkadaşlar yaparız da. Tamam mı arkadaşlar? Aman ne olur benim için bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Avcı köpeğimizi de alalım. Bu köpeği almazsak olmuyor arkadaşlar. Burada kemiklerimiz. Bakın. on tane. Depo kutusu bu. Bu kutu depo kutusu. Şimdi arkadaşlar kemiklerim bende. Köpüşümü de getireceğim. Gelirse. Hadi köpüşüm gel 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 gel. Pis, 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 pis. Geliyor. Arkadaşlar geldi. Köpeğim geldi. Şu kapıyı ört. Ve arkadaşlar yola koydum. Evet, elime kemiğimi aldım. Hızlıca kemik daha hızlı yürütüyor ya, ele aldım hafif diye. Kazma hızlı yürütmüyor. Yavaş yürütüyor kazma. Çünkü kazma ağır. Ondan arkadaşlar hızlıca gidiyorum. Çünkü kurt gördüm. Siz de gördünüz mü kurdu? O kurdu evcilleştirebilirim. Kurtçuk, kurtçuk neredesin? Kurtçuk. Gördüm arkadaşlar. Evcilleştiriyorum. Aa, tepede. Kum tepelerine gideyim. Ay arkadaşlar açayım şuraları, açayım. Ay böyle çık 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 çık. Böyle çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Al sana kurtçuk burada. Kurtumuz. Yeni kurdumuz. Arkadaşlar evcilleşmedi. Ee? Niye? Aa! Köpeğimle kurdum savaşıyor lan. Hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi. Arkadaşlar benim köpeğim o kurttan daha güçlü. Keşke öldürmeseydim ha. Yiyelim bari, şu kemikleri biriktirelim. Kemikler var. Kemik, kemik. Ben zehirliyim. Arkadaşlar zehirlendim. Zehirlendim.
Zehirlendim, lendim arkadaşlar. Lar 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 lar. Zehirlendim arkadaşlar. Lar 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 lar. Şimdi buradan da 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 çıkıyorum. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Şimdi biz çıkalım arkadaşlar. Çıktım da arkadaşlar. Kurdum da arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Bunu elime al ve böyle aşağı gidiyoruz. Dağın içine giriyoruz. Dağ, dağ arkadaşlar şu an dağın içinde maden yapıyoruz. Dağın içinde arkadaşlar sence maden falan olur mu? Ben dümdüz katman kayasına, katman kayasına kadar kazarım. Güzel arkadaşlar. Dağın da içindeyiz. Daha uzun olacak. Hii, arkadaşlar ben bir bittim. Arkadaşlar koş. Koş nereye? Arkadaşlar koşmam lazım lan. Taşları al. Şimdi koş hadi bay bay. Evime kaçıyorum ben. Çünkü personel almayı unuttum. Personel olmazsa hiçbir şey olmaz. Kaç arkadaşlar, bir tane fazla olacak. Arkadaşlar koşun. Çıkalım kaç tane bakayım fazla. Diyor, iki taneymiş. Arkadaşlar hadi çıkıyorum. Şu adayı da merak ettim, gideyim mi? Hadi gideyim. Of be, gidemedim. Arkadaşlar gidemedim. Şelale gibi gitti. Zombiler yer beni. Köpüşüm. Arkadaşlar ne yapacağım? Niye bu kadar uzaklaştım? Personelim yok. Hem dağın içindeyim. Aşağı kadar inerim. Daha çıkamam. Sonsuza kadar arkadaşlar. Koş koş. Hadi koş koş arkadaşlar koş. Koşuyorum. Yürü. Abo iskeletor geldi. Aa bakın arkadaşlar. Bir tanesi o. O iskelet diye sayılıyor. O bakın arkadaşlar iskelet.
Ee, arkadaşlar beni vuruyor. Koşun, koşun, koşun. O iskeletor. Ama o mızrakla vuruyor. Bizim de mızrağımız var arkadaşlar. Eve gittim gösteririm. Böyle in çık, in çık. Burada da şu balık var. Al al. Hepsini avla. Hepsini hepsini. Hadi çık. Buna vuracağım. Yok. Bunu avladık. Arkadaşlar bir tane avladık. Şimdi koş koş koş. Koş la. Hadi la. Ölürüm. Öldüm. Ben bittim be. Canım azalıyor. Kalkmam lazım. Balık da çok gelmişti. Burası benim gölet arkadaşlar. Benim gölet. Ben kendime bir sürü çakıl yaptım. Niye arkadaşlar çakıl yaptım? Çakıllar bir işe yarıyor. Hı, olamaz. Bir de oraya düştü. Çakıllar. Arkadaşlar çakıllar ne işe yarıyor derseniz göstereyim mi ne işe yaradığını. Şimdi ben geliyorum. Buraya ya arkadaşlar bir alet var. O aleti yaptım mı? Aa bak şu alet arkadaşlar. Bunu yaptım mı tak oluyor. Sonra o taşları fırlatıyor ona. Anladınız mı arkadaşlar? Dört tane yayım var. Yani iki tane yay, dört tane ok. Hı. Bakın arkadaşlar bunlar da zombi sayılanlar. Bakın şu creeper, şu zombi. Zombi git üzerimden git. Bu oyun Minecraft'tan da daha güzel arkadaşlar. Ve sizin seçimlerinizi yorumlarda bekliyorum. Mini World mi daha güzel yoksa arkadaşlar Mini Minecraft yani Minecraft arkadaşlar hiç Minecraft oynamadım. Sadece bir iki kere oynamıştım arkadaşlar. Ben şimdi bir iskeletor zombi arıyorum, benim olabilir. Aha arkadaşlar bir tane buldum. Ama o da tahta. Buraya kadar atabilir mi? Yok.
Arkadaşlar çıktım. Aa, bu iskeletoru gebertmem lazım benim. İp çıksın. İp. Bakın ne çıkmış. Arkadaşlar. Ne çıkmış diye gördünüz mü? Taş. Taş çıkmış. <laughs> Evet, çok sevdim. Evet, çok güzel. Çok güzel. Ben bir daha istiyorum. Ben bir daha istiyorum. Evet arkadaşlar, bu çok güzel. Ben yine istiyorum. Şok tabii ki de arkadaşlar. Ben onun resmini bir daha isterim. Arkadaşlar. Aa, peki bunu kesebilir miyim? Yok. Çıktı. Aldım. Kaç ip? Bir. Yuppi yuppi yuppi. Üç kez vurursa ben ölürüm. Arkadaşlar yukarı kata çıkalım. Bir kere daha tamam diyorum. Arkadaşlar böyle geliyoruz. Canım fullendi. Ben burada ölemezdim arkadaşlar çünkü bak ne güzel bir kere ip çıktı. Yine istiyorum çıkmasını ama bir türlü çıkartamıyorum. Ve üzülüyorum arkadaşlar. Bir de like atmayınca üzülüyorum. Sadece üç arkadaşımız attı. Birinin ismi ne söyleyemem arkadaşlar ismini. Söylesem mi ki arkadaşlar? Neyse söylemeyeyim mi? Söylüyorum mu? Hayır. Arkadaşlar utanırım. Ben utangaçtırım arkadaşlar. Son dakika bir ip çıkarttım ha. Arkadaşlar. Bir kere daha bulmam lazım oradan. Şunun içinde var ama şurada. Tam şu madende. Orada maden var ha şurada. Da. Şu, o da da. Şu az önce bir tane her şey açıl açıl oldu gördüm. Oradaki madeni arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar Enderman varsa onlara bakmayın. O değişik bir biri gelmiş. Bak bu değil şu. O ikili dalmayın oğlum. Oğlum ikili dalmayın. Oo ikili dalıyor lan. İkili dalıyor. Hıh. Hıh. Aldım arkadaşlar bu suyu. Hoppala arkadaşlar. Çıktı. Vallahi çıktı. Hadi lan hemen hemen eve girip yapmalıyım. Ve artık onunla sıkacağım şeyler falan. Arkadaşlar koş koş koş. Çabuk. Çıktım dışarı. Bunu al ekipmanlar. Bunu yapabiliyorum ama yapmayacağım. Ben bu burada yapabiliyorum. Ama ben bunu yaptım. Yuppi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Bunu gelip buraya koyacağım. Bunu da buraya. Sonra bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Şapka bir tane de buldum arkadaşlar. Giydim şapkayı. Böyle yaptım. Şimdi de bu. Bunu da düzenle. Tamamdır. Arkadaşlar. Hoppala sık. Sıkıyorum böyle savaştığım sıra bunları böyle atıyorum böyle. At. Sapan. Çu. Çu. Sapan bu. Bakın arkadaşlar. Camı kırmaya deneyeceğim. Hadi. Haydi. Cam kırıl. Cam. Cam. Arkadaşlar camı kıramadım. Bu neyi kırıyor ki? Bu neyi sence kırar? Tahta. Tahtayı bile kıramıyor. Şimdi camı arkadaşlar bir vuruşta kırardım.
Niye, niye arkadaşlar? Çünkü cam çok hassas. Ya bu camı hiç kırmıyor. Bir şey bir şey kırmıyor arkadaşlar. O zaman yatağımızda yatalım. Bu bölüm sonu gelsin arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oradaki atıcıyı yaptık. Bakın taş, taş atıcı yani sapan yaptık arkadaşlar. Biliyor musunuz arkadaşlar? Sizi çok seviyorum ben.